Bir efsanenin daha sonu geldi. Volkswagen'in VR6 motoru. Gözlerini kapat ve o sesi hayal et. Efsanevi VR6 motoru 2024'te son kez üretildi. 1991'de Golf 3 ile doğdu ve sonra VW, Audi, Porsche, Seat, Skoda, Ford, Mercedes gibi birçok markada iz bıraktı. Toplamda 1.8 milyon kez üretildi. Benzersiz bir ses, her otomobil tutkunu tanır. Ve şimdi 12 Aralık 2024'te Çin'de üretilen son VR6 Audi Q6 ve VW Talagon'a yerleştirildi. Ama merak etmeyin, VR6 üretilmese de garajlarda, tuning efsanelerinde, klasik araçlarda yaşamaya devam edecek ve her zaman bir efsane olarak kalacak. Peki senin favori VR6 modelin hangisi? Yorumlara yaz. Bu tarz içerikler için sayfamı takip etmeyi unutmayın.